Uzayda kurulacak ilk ülke olan Asgardia'ya gitmek için Türkiye'den işte şu kadar yolcu başvurmuş, önemli değil. Şu kadar fiyata gidiyormuş, önemli değil. Şu kadar dakika sürüyormuş, önemli değil. Bizim için tek önemli olan, çünkü sorunun devamında lazım olacak tek yer, 15 tane yolcu alıyormuş bu araç. 15 yolcu alıyorsa bu araç, koltuklar o zaman nedir? 1'den 15'e kadar koltuk vardır bu araçta doğal olarak, değil mi? 1'den 15'e kadar sayılar arasından düşüneceğim şimdi. Diyor ki birinci yolcu, sadece 3 yolcudan bahsetmiş. Bu 3 yolcunun oturacakları koltuk numaraları toplamını soruyor bize. Birinci yolcu 15'ten küçük olsun diyor. Evet, 15'ten küçük, 15'ten aşağı doğru geliyoruz. En büyük asal sayı 15'ten aşağı doğru gelirken 15, 14 asal mı? Hayır. 13 asal mı? Evet. O zaman bunu buldum. Bunun koltuk numarası 13. İkinci yolcu 7'den büyük, en küçük. 7'den yukarı doğru çıkıyorum. En küçük asal. 7'den yukarı doğru çıkıyorum. 7. Sonra ne var? 8. Asal değil. 9. Asal değil. 10. Asal değil ama 11 asal. 7'den büyük ilk asal sayı bu. 15'ten küçük ilk asal sayı da buydu. Evet. Bu da 11'de oturuyormuş. Üçüncü yolcu bütün koltuk numaraları ile aralarında asal olan koltuğa oturacaktır. Her sayıyla aralarında asal olan sayı neydi? 1'di. Evet, hepsini toplar isek 13, 11 daha 24, 1 daha ne eder? 25 eder.